Adımlarını tekrarla.
Tekrarla ve düşün biraz daha. Geçmişte ne yaptın? Beynini kullan ve çok düşün. Neler unuttuğunu hatırla. Ve o anılar yok olmaz. Adımlarımız geriye, düşüncelerle birlikte. Tekrarla, tekrarla, kaybolanları bulmak için. Hatırlamak istersen adımları tekrarla. Adımları tekrarla, işte bu. Hepsi bu kadar.
Ayağını diğerinin arkasına koy.
Bir adım at ve bir daha.
Bu farklı bir yarış.
Geriye doğru gidiyoruz oraya.
Kaybolan şeyleri bulacağımız yere.
Biraz daha geri adım.
Daha önce ne yaptın?
Beynini kullan ve çok düşününce
Neler unuttuğunu hatırlarsın.
ve o anılar yok olmaz.
Adımlarımız geriye.
Düşüncelerle birlikte.
Geri git, geri git.
Adımla kaybolanları hatırlamaya.
Bulmaya ya da
La la la, la la la.
La la la.
Adımlarını tekrarla, işte bu. Hepsi bu.
Adımları tekrarla, işte bu. Hepsi bu kadar.